İstanbul Beşiktaş'ta polis şüphe üzerine durdurduğu araçta mıknatıs ve kilit tuşuyla açılan gizli bir bölme buldu. Kapılardaki o gizli bölmelerde uyuşturucu madde ve kalaşnikof şarjörü ele geçirildi. Sürücü cezaevine gönderildi.
Sağ tarafına değdirildiğinde aracın sol arka yolcu kapısının içerisine özel bir bölmenin yapıldığı raylı bir düzeneğin olduğu görülmüş.
Görünüşe göre her şey normaldi ancak araçtaki gizli bölmeler polisin dikkatinden kaçmadı. Uyuşturucu gizlenen mıknatıslı düzenek herkesi şaşırttı.
Altında mıknatıslı bir sistemin olduğu, telefonu kendisine doğru çektiği görülmüş. Sol tarafına sürtüldüğünde düzeneğin aktif hale geldiği, sağ tarafına sürtüldüğünde ise kapandığı görülmüş.
İstanbul Beşiktaş'ta Yunus ekipleri şüphe üzerine bir aracı durdurdu. Sürücünün tedirgin hali dikkat çekti. Üst araması yapılan Kadir Can K'da suç unsuruna rastlanmadı.
Bahse konu bölme üzerinde yapılan çalışmalarda
Polis aracı da aradı. Teybin önündeki mıknatıs sistemi fark edildi. Kilit tuşuna basılınca kapının içindeki gizli bölme açıldı.
bu bölmenin sağ tarafına değdirildiğinde aracın sol arka yolcu kapısının içerisine özel bir bölmenin yapıldığı raylı bir düzeneğin olduğu görülmüş.
Bölmede uyuşturucu madde, kalaşnikof mermisi ve şarjör ele geçirildi. Gözaltına alınan sürücü çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Yerinden alınmak istediği esnada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.